Güzel kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Antalya'ya gideceğiz. İnşallah, umarım Metin abi <laughs> gelebilirse. Telefonumu şöyle şuraya tutturayım. Umarım durur. Şu vaktuslardan var. Um, şimdi onu bekliyoruz birkaç zamandır. Gerçekten telefonu açılmıyor. Hani ya bilerek kapattı ya da şarjı bitti kapandı. Hiçbir şekilde ulaşamıyoruz ona. Allah başına bir şey getirmesin de hani. Ulaşamıyoruz. O geldi mi yemeğini yiyip inşallah hemen çıkacağız. Çünkü saat dokuz. Hani gerçekten bir de kaç? sekiz yani on saate yakın bir yolumuz var. Hani nasıl geçecek bilmiyorum. Arka tarafta biraz çok minik bir <laughs> dağınıklık var. Onlar bizim e, kardeşimin kıyafetlerimiz var. Şuradakiler. Onlar hırka ve vesaire şey. Bir de yastıklarımız var. Onları alacağız. Çünkü o kadar yolda hani ben yapamam. Yastığımsız gidemem. Şimdi onu bekliyoruz. Umarım gelirse gideceğiz. Çok minik bir, çok minik <laughs> bir makyaj yaptım. Çünkü canım sıkıldı. Durur, dur, durdu. Um, böyle bekliyoruz artık. Bakalım ne zaman gelecek. Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi Metin abi geldi. Yemek yiyor. <laughs> Ya bana bak. <laughs> Ters ters bana bakıyor. Ee, şimdi onun yemek yiyor. Ondan sonra valizlerimizi indireceğiz. Sonra biz valizlerimizi düzenlerken Metin abi hazırlanacak. Sonra da gideceğiz.
Asolist, asolistler en son çıkar ya.
Evet, astrolistler en son çıktığı için
Bizim asolist de
bekliyoruz ve
Evet.
almıyor.
Kombinlerimiz de aynı.
ikimiz de aynı bu arada. Aynı üst ve aynı şort yani.
Var ya.
Annem çok kıskanıyor şu an.
Oo, ne demezsin.
<laughs> Çok heyecanlıyız şu an Esin'le.
Şimdi kıskançlıktan öleceğim.
Aşırı heyecanlıyız.
Metin sen de gri e, şort giy.
Aa!
Aa Eyle sende gri şort yok.
Anne giy. Ama evet.
Benim gri şortum yok.
Yapma bak saçma sapan hareket.
Ya sana ne?
Neyse arkadaşlar, bye. Arkadaşlar umarım sesim şu an geliyordur. Metin abi şu an duştan çıktı ve saçlarını kurutuyor. İki tane valizi aşağıya indirdik. Halen daha şurada bir şeyler var. Bunlar falan inecek. Onları bekliyoruz.
Bir de benim de tırnaklarımı yaptım.
Evet, Esin'in tırnaklarını yaptık bu arada. Böyle. Benimkiler zaten yapılıydı.
Evet. Benim sadece şey sürdük. E, bunları.
Kalıcı hoca. Bekliyoruz halen daha. Saat kaç şu an? Telefon şuradaki saatten anlamadıkları için mecburen telefondan bakılıyoruz arkadaşlar. Evet.
Benim telefonum nerede?
Ben bilmiyorum. Çantana koymuş.
Çantam nerede?
Telefon ar- arıyor şu an.
Onu on geçiyor.
onu on geçiyormuş arkadaşlar. Evi gerçekten bayağı topladık bu arada.
Süsümde de çok uyumlu tırnaklarım. Her şeyim pembe.
<laughs> Evet. Güzel şimdi inşallah.
Saat bu arkadaşlar.
Evet, saat on. <laughs> Heyecanlar dorukta. Ve arkadaşlar gerçekten iki üç poşet böyle abur cuburumuz var.
Obur cubur var sadece, yemek yani.
Evet. Umarım telefonum şu an düzgün çek.
Bu da benim giyeceğim sweatshirt.
Gerçek sandım bu arada. Sen hırka aldın mı yanına?
Aa, almadım hemen.
Git hırka al. Ben arabaya koydum bile. Arkadaşlar gerçekten şu an son adımlardayız. Hani um, Esin şu an tuvalete girdi. Ben niye bu kadar şişko çıkıyorum şu an? Neyse. Şu an gerçekten halen de bekliyoruz. Gitmeden saat on buçuk oldu gerçekten. Hani um, şimdi Esin son tuvaletine giriyor. Ben de gireceğim. Sonra aşağı ineceğiz. Biz bavulları düzelteceğiz. Ondan sonra mesela namazını kılacak geleceğiz. Aşağı ineceğiz, gideceğiz. Bu kadar. De hemen direkt gideceğiz mi? Dükkana uğrayacağız mı?
Dükkana uğrayacağız.
Ne yapacağız dükkanda?
Almadığımız kargoları aldık. Alacağız.
So sad, so sad. Arkadaşlar eve gidiyoruz. Ne oldu anne? Okay. Arkadaşlar biz gidiyoruz şu an. Bunun üstüne kettle'ın. Arkadaşlar evi toplu bıraktık gerçekten yani evi toplu bıraktık her yere. Esin sen inecek misin hemen? Beni bekleyecek misin?
Bir saniye.
Esin annem dedi ki bu ilaçtan için dedi, D vitamini.
Buğlemcik.
Efendim.
Şunu boş bir çantam var mı koyayım?
Aşkım benim çantam aşağıda.
Tamam.
Benim dedim ya tarak var ya.
Ya senin taran güzel taramıyor abicim.
Tamam koy çantanın kenarına. Aşağı benim çantam koy.
Benim telefonum nerede burada da var.
Bu çantamda.
Ben hemen ineyim. Seni beklemeyeceğim. Çantaları.
İlaç iç.
Çantaları mantaları indireyim aşko.
Alamıyorum aç.
Öyle bir durum işte yani.
Şurada içeyim.
Bunu yanımıza alıyor muyuz?
Hı?
Bunu yanımıza alıyor muyuz?
Neyi?
Bunu.
Annem herhangi bir şey demedi.
Herhangi bir şey demedi mi? Evet arkadaşlar, şimdi ben de ilaç içeceğim. Bana da ver sonrasında. Biraz da bana doldur. Bana da doldur. Hmm, D vitamini.
Ayaklarıma kapan. Dur. Boğazımda kaldı gibi hissettim de.
Sen ben içeceğim.
Tamam. Manyak mısın?
Evet içtim.
Ben şimdi tuvalete gideceğim. Sonra ben de hemen ineceğim.
Terliklerimi göstereceğim, gelsene.
Tamam. Şu, şu koltuklar böyle. Bizim şu koltuklar dönüyor arkadaşlar. Ve hep böyle dönük olması beni çok sinir ediyor.
Merhaba. Hayır, ben cezaların yanına gidiyorum.
Teşekkür ederim. Alacakları aldım bak ben bir şey taşıyorum. Ya bırak şu kamerayı video çekmeyi ya.
Ya bir çekil baba, seni göstermiyor bir kere. Evet şimdi baba.
<laughs> Bak kamerada gözüktüm bu arada.
Evet.
<laughs>
Hmm.
Çekil bir çekil. Bak gel buraya da terliklerimi göstereceğim.
Terlikler.
Çekil bir baba.
Ya hadi. On buçuk saat.
on bir saat. Nerede terliklerim?
Terliklerim de bunlar arkadaşlar. Evet gidiyorum.
Gidiyor işte gidiyor. Özel harekat. El salla. <laughs> Ne oluyor?
Kapattım.
Arkadaşlar biz şimdi arabaya bindik. Zaten bineli iki dakika falan oldu. Annemler dükkana gitti. Dükkandan bir şeyleri alacaklarmış. Yani kargoları falan filan. Ondan sonra bir on dakika sürmez belki. Ve saat on kırk üç, saat on bire geliyor. Umarım yolumuz kaç? sekiz buçuk mu?
sekiz otuz, sekiz saat otuz iki dakika.
Hmm. Umarım kimseye kötü bir haber vermeyiz. Kimseden de kötü bir haber almayız. Öyle bir e, dua edelim. Kötü yormayalım e, şeylerimizi. Öylelikle. Yola çıkmadan önce bir marketten bir şeyler alacağız. Benim hemen telefona yönelmem bu arada.
Siz dün almadınız mı marketten?
Ya içecek alacağız.
Baba
İçecek alacağız.
Baba ne?
Şimdi ne alacağız bilmiyoruz Esin'i.
Ne var?
Allah.
Sinirler çok gergin bugün bu arada ama.
Poşeti de al baba.
Gerçekten.
Ama
Benim terlikler. Benim canım Red Bull istiyor ya.
hayır hayır hayır.
Karpuzlar ne kadar büyük.
Bunların falan yok. Yasak.
Oh my goodness.
Sen ne alacaksın böyle?
Benim canım çok Red Bull istiyor ya. Sen ne alacaksın?
Nereye taşıyacağım ben bunları?
Ben
Sepet var orada bak, babana versene.
Sepet ver, sepet verin çabuk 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 arka oraya koydum.
Nerede?
Çabuk kız.
Ay bir saniye.
Bekle daha.
Ya yiyorlar ya.
Ay hayır.
Yavaş. Kaç tane alıyorsun?
Baba yavaş atar mısın?
Hayır, biz yaparım. Yok sana. Ya ne istiyorsanız alın.
Annem bir şey istiyor mu acaba?
Çekil.
Bilmiyorum. Tamam.
Esin sen ne istiyorsun?
Ben gidip sorayım geleyim. Sen bana Bulamı ne alırsan onun bana göre bir şey bul.
Ne alayım ki?
Yahudi malı almayın da ne alırsanız alın. Köpeklerin bir tane şeyini almayın.
Ne alsam ki?
Kızcağız ne alacak hepsi ona.
Evet hep şu an.
Beni ilgilendirmiyor.
Şey var bak.
Bilmiyorum ki.
Karpulu var onun olmayan. Şu. Ondan sonra kolturka var. Başka ne önereyim ki?
Ice şeftali falan var.
Onlara.
Ice falan var.
Onlar Lipton.
Lipton mu?
Lipton veriyor bu köpeklerin.
E sen git şuradan, beni çok geriyorsun. Esin gelsin ya. Ben ne alayım ki?
Siz de satmayın Yahudi malı ya.
Yok.
E biz almıyoruz, millet almasın mı da?
Ne satıyor yolcu malını? Hepsi Çin'den geliyor. Böyle.
Ben hangisini alayım?
Bunlardan alırız. Sen kendininkini de göster.
Göstereyim. Sen limonata al bak.
Ben de bunları alsam. Güzel mi baba?
Bilmiyorum kızım anneciğim.
Bilmiyorum ki. Sen çilekli al, o daha güzel.
Ben de bunu alıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Aldın mı annene?
Annem sade soda aldım.
Aldık aldık.
Bir tane daha sade soda.
Bir tane meyveli aldım onu da.
Aynen. Hangisi alın?
Bunu alalım baba.
Ne var neyle?
Bu kart çilekli meyveli.
Tamam ondan al. Tamam ondan al.
Tamam. Anneme de bundan aldık. Ben kavunlu aldım. Kavunluyu çok seviyorum burada. Aşırı güzel. Okey.
Al bakalım.
Zaten dünden ben bir sürü abur cubur almışım bu arada. Aşırı fazla abur cubur almıştım. Şimdi gidiyoruz. Bu kadar. Umarım güzel bir yolculuk geçer.
Evet arkadaşlar alın. Cebine alın.
Arabaya bindiğimiz gibi yani bunları yiyoruz.
Alın.
Bir sürü daha. İşte ilk molamız. <laughs> Ben gerçekten uyuyordum bu arada. Hani uyku moduna geçmiştim. Halen de uykum var ve hava soğuk bu arada.
Çok soğuk, üşüyorum şu anda.
Üşüdüm yani. Hırkamı falan giydim de. Üşüdüm yani.
Arabanın içi o kadar soğuk değil de. Burası çok soğuk.
Arabanın içi soğuk değil, dışarısı soğuk. Annemleri bekliyoruz, nöbetleşe nöbetleşe. Hırkamızı giyelim mi? Versene benim hırkamı. Dondum bu arada arkadaşlar. Eskişehir'e doğru gidiyoruz bir yandan. Çok soğuk. Ha?
Şu an arkadaşlar eski Karacayaka'dayız.
O neresi acaba?
Bilmem öyle eski Karacayaka yazıyor.
Arkadaşlar çok soğuk.
Ben çok fena yattım. Sen orada <laughs> oturarak yatıyorsun ya, ben oturarak yatamıyorum.
Dondum. Ya arkadaşlar şimdi Esin'le bizim gerçekten hani bacaklarımız falan uzun olduğu için rahat yatamıyoruz. İkimiz de bir yandan yatmaya uyumaya çalıştık, olmadı.
İyi ki kalmışız bu arada.
Sonra he?
İyi ki kalmışız.
Ben dedim ama üşürüz diye. Ondan sonra biz de şey yaptık. Esin yattı, ben de oturarak yatmaya mecburen yattım. Çünkü bir yandan Esin rahat edemiyor, bacakları ağrıdı. Bir yandan ben de rahat edemedim. En azından dedim de Esin yatsın ben oturayım. Belim de bir yandan ağrıyor. Yani belim rahat etmesi gerektiği şekilde şey yapıyorum. Bilmeyeniniz bilmiyordur. Bel fıtığı falan var bende.
Burada internet falan çekmiyor bu arada.
Evet. Yani gecenin on ikisi arkadaşlar. Bizim kombin. Benim kombinim böyle yani. Görüyor musunuz? Gerçekten donuyorum. Biraz yaklaş, sesim gelmez.
E gözükmüyorsun.
Sesim gelmez. Gerçekten donuyorum şu an. Esin göstereyim. Esin'in hırkası benimkinden de ince bu arada. O da böyle. Ve hani gerçekten şu an üşüyorum. Güzel çıkıyor muyum şu an?
Evet. Bu tarafa bak. <laughs>
sıfır beş alma bak.
Geldiler. Size gidelim arkadaşlar şimdi. Gidiyoruz size. Aa, hatırlıyor musun? Kuşadası'ndan mı gelirken böyle bir yer vardı. Orayı anımsattı bana şu an. Oy, oy.
Dondum.
Yeminle kız. Kapatsana kapıyı.
Sen niye uyumadın?
Arkadaşlar biz şu an e, Eskişehir'deyiz.
Niye?
Bir saniye ışığı açayım. Eskişehir'deyiz.
Niye?
Ama saat birden bu yana burada gerçekten uyuyoruz. Şu an saat dört. Gerçekten dört. üç, üçten, üçten beri Metin abiyi kaldırmaya çalışıyorum. Anca yeni kalktı ve yeni gidebiliyoruz. Yani kaç? iki buçuk saat yakın uyuduk burada. Şimdi anca yola çıktık. Kemerini takar mısın canım? Ha, onun takılı, annemin değil. Anne sen de tak ya. Neyse arkadaşlar böyle gidiyoruz. Az önce zaten ara verdik. Lavaboya falan filan gittik. Öyle.
Seninkini de
Ezin de uyumuyor. <laughs> Annem bizim yastıkları alıyor. Biz uyuduk bayağı. Annem nöbet tutmuş burada.
Buğlemcik uyuyor.
Niye, niye aldın lan telefonu ya?
Ne bileyim ben.
Ben yok.
Ben tuvalete gireceğim dedi.
Ne?
Sen telefonunu aldın.
Tamam.
<laughs> Tipim kaydı benim gerçekten şu an.
<laughs> Benim bu bizim de çok güzel olmuş kapkara.
Yani otur tamam uzak yani şu anahtar bak.
Çok korkum var. Hani kaç saat kaldı gösteriyor.
Anahtar burada bak. Dört saat sonra.
dört saat var. iki saattir gerçekten belim o kadar kötü ki uyuyamıyorum.
Ya bir şey diyeceğim. Benim buram çok acıyor.
Taşıdıktan dolayı acıyor.
Hayır.
Uyuyor
Yara,
Bir şey diyeceğim.
gibiyim.
yara yapıyor.
Ben ya bu sefer biraz hızlı gideyim yani.
Her şeyi duyuyorum, ediyorum.
Kaç saatte?
E sen hızdan sevmiyorsun.
Dört saat var.
Hızı sevmiyordun sen.
O kadar da abartmayacağım baba yani.
Ya Metin gerçekten yani seksen
Ya radar var, radar böyle gitmemiz lazım. Radar, radar. Biraz oraya falan.
Sen niye kendin gidiyorsun? Yüzde gidiyorsun kendin.
Aa, sen kendin yüzle gidiyorsun.
Bağırma.
Ay, ne yüzü yüz,
Bağırma.
Bağırma ne ya, yeter he.
yüz yirmi, yüz yirmi beşe çıkıyor be.
Bağırma ya. Bağırma.
Bana ne? Bir daha göreceğiz sanki.
Hem de virajlarda bir şey söyleyeyim mi? Virajlarda da yüz yirmi ile yüz on beş ile giriyorsun virajlara.
Ne?
Ulan ne var yüz yirmi, yüz on beş o değil.
Ha? Ha?
Sen acemisin diye geliyor.
Ne acemisi ya? Senin kullandığın gibi ben de
Bağırma arkadaş ya.
Ya anne şunu bir götürün.
niye kullan?
Bu bize niye geldi ya? Bu bizle niye geldi? <laughs> Ya sabır ya.
Şu an Cemile abla sürseydi arabayı şu an tatildeydik yani.
Evet bu arada uyumadı da zaten.
Bağırma ya. Duyuyor hepsini sesini.
Bana ne dinlesinler, ne diye okuyoruz, konuşuyoruz. Okuyoruz.
Aynı otele gidiyorsun.
Aman aynı otele git.
Bağırma bak.
<laughs> Ya, ya salak.
Lan sustum. Bağırma.
Böyle bilerek yapıyor. Kez bilerek sinir etmek için.
Lan bakma.
Arkadaşlar serpme kahvaltı söyledik. Şimdi yiyeceğiz bakalım, bilmiyorum.
Sert dedim bana kahve.
Neredeyiz biz şu anda?
Antep.
Afyon'da mıyız?
Antep.
Ana! Pis, pis, pis.
Elleme elleme.
Allah belanı ver.
Allah! Çok küçük.
Elleme. Elle, kahvaltı
Ya.
Bu kadar bir
Baba
yapacağız ellemeyin.
şey.
elini yıkarım.
E, e,
Ama ben korkarım Esin.
Yıkarım elini. Ya sana getirmeyeceğim.
Elleme, ellerini yıkamak zorunda kalırsın. Söyleyeyim.
Tamam baba. Allah Allah.
Çok mutlu bir aile.
Metin olmasa aynı.
Cemile abla nerede?
Ay çok küçük.
Nerede? Oha! Esin! Oha!
Lavabo nerede şimdi Esin?
Oha!
Ay baba bir saniye ya.
Sen e, insanın...
Şu patilele bak, patilele. Oh çok da uykular.
Müşteri bir tanesi bıraktı gitti.
Aa,
Dün akşam işte burada bırakmış.
Ne?
müşteri bırakıp gitmiş.
Kamera, kameralardan gelip bize.
Ya.
Burada köşeye uyutmuş bırakmış gitmiş.
Aa.
Ya unuttu.
Aa.
Belki de dışarıdan yapmıştır ya.
Ya bir şey söyleyeyim, unutulur mu?
Bizim burada yoktu hiç.
E peki e, bakar mısınız? Bakar mısınız?
Burada bakıyor tabii.
Zaten gel sen ya. Kafasına biraz takıldı. Antalya'ya doğru gidelim.
Gitmez gitmez o.
Bir şey kediyi bırakmışlar.
Buğlem git e, Esin'le ellerini yıkayıp gelsin.
Esin bak.
Neyse?
<laughs>
Buğlem Esin'le gidin ellerinizi
Ha, lavaboya gidin gidin hadi.
Baba tamam tamam.
yıkayın.
Bir susun artık ya. Kendime keseceğim artık ya. Yeter ya. Bir kesin bir sesinizi. Bir susun ya. Vallahi bıktım ya.
Bunlar nasıl bir küçücük kediden korkuyorlar ya.
Yok hiç baksana ne kadar güzel. <laughs> Yerim ben onu be. Küçücük.
Arkadaşlar ya.
Sorsa garson sor.
Baba tamam.
Tamam lan garson sordu.
Allah Allah.
Umarım kahvaltı güzeldir ya.
Saat sekiz ya. Ne güzel orada kahvaltı edecektik.
sekiz, dokuz, on.
Almazlar değil mi?
on iki, bir bizim orada olmamız.
Duygusal şu ne yapıyorsun?
Sana ne? <laughs>
Onlar şimdi yapacak, yapacak, editleyecekler onu. Seni falan kesecekler, merak etme.
Abi lavaboya gidip ellerimizi yıkayalım.
Tamam baba.
Şimdi ya tövbe estağfurullah ya Rabbim ya.
Ay.
Bir rahat bıraksana.
Kafanı atarım bunu.
Vallahi bizde var bir şey, biz önce geliriz ya.
Çek.
Bak diyor sana geliyor.
Bak kolumu kararttım.
İyi oldu.
Az önce e, bir tane tırcı ilk defa, baksana siz, ilk defa bir tırcının e, bana sinyal çaktı. Yani ben geçiyorum diye.
Arkadaşlar merhaba. Bizim Antalya'ya yetmiş kilometremiz falan kaldı bu arada. Biz de
Yani otele de iki saat otuz dakika kaldı.
kameraya bak. Evet, iki saat otuz dakikamız kaldı ve canımız sıkıldı. Burada bir baraj bulduk. Oturduk şimdi bir şeyler içeceğiz. <laughs> Annem bizi çekiyor. Çok sıcak ama aşırı sıcak yani öyle bir boğucu bir havası var ki.
Çok teşekkür ederim.
Burası çok sıcaksa Antalya'yı düşünemiyorum.
Allah'tan gittiğimiz gibi havuza gireceğiz yani.
Havuza ve denize girelim bence. Keşke.
Bilmiyorum.
Bir saat denize gireriz. Kalan saatlerde de.
Ben havuza gitmek istiyorum ya.
Hayır, denizine de bakalım, denizine.
Denize de gidin.
Ya gideriz.
Evet.
Ya bikinilerinizi üstünüze gidin gelin.
Hmm. Ay çok güzel uyumuşuz ama arabada.
Ya, sorma.
Ben bir saatlik uykum vardı.
Ben var ya öyle bir uyuyorum.
Bir saatlik uykuna mı gidiyorsun şu an?
Uyumuyorum ki ben bu arada. Ben uyumuyorum bu arada.
Uykun yok mu?
Ben her şeyi duyuyorum. Uy ayakta uyuyor gibi bir şey.
Az önce arabayı babana verdiğim anda uykum vardı. Ondan sonra moralimi bozdu.
Banyo etmek istiyorum sen gerçekten.
Ben banyo falan etmeyeceğim gidince. Hemen bikinilerimi giyeceğim. Odaya hemen alırlarsa bize. Bikinilerimi giyeceğim. Hemen gideceğim, atlayacağım. Ve suya da atlayacağım. Zaten su sıcaktır orada.
Oo,
Aynen. Lap diye git.
harbi su sıcaktır.
Yine bir ayağıma dokunurum, hemen zıplayacağım. Oh, çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar iki buçuk saatimiz kaldı. Size burayı göstereyim. Burası böyle bir barajmış burası arkadaşlar. Ya Antalya'nın giriş taraflarında bir yer yani.
Bir de yüzü falan çekmiş birini.
Şöyle biz normalde şuradan gidiyoruz şöyle ama karşıdan geldik. Araba da zaten şurada. Şöyle duruluyor. İnsanlar falan da var zaten. Burada bu var. Burada bu var. <laughs> Böyle bir yer.
Şu an indik. A yüz bire gidiyoruz. Çünkü hem güneş kremimiz bitmişti, onu alacağız. Diğer yerlerde Antalya'nın orada daha pahalı olur diye büyük ihtimalle şey oradan gideceğiz. Oo, buz gibi.
Oo.
Aa, dışarısı bir sıcak bir sıcak.
Ay.
Öyle böyle değil. Ay annem sandım.
Sıcak çekmişler ya.
Su alalım mı arabayı?
Soğuk mu?
Bak ne? Ay boş ver ya.
Aslında bir şey diyeceğim ya. Bundan alacak var ya.
Yatak mı? Kesin diyor yatak olsa.
Şey biraz raflara ya. Güzel kokusu.
Dondurma alalım.
Alalım vallahi ya.
Algida var, olmaz.
Ya tamam, birer tane bir şey.
Hayır.
Başka var şurada.
Nerede var?
Getir şunun fiyatına bir baksana.
Hani Algida alıcı var mı?
Magnum. <laughs>
Metin şunun fiyatına bir baksana.
Metin abi.
Var mı? Konu.
Yer misin?
Metin şu çocuğa bir bakayım.
Esin yer misin? Esin.
Hep mi Algida? Algida değil ki hepsi.
Cornetto'nun var.
Başka?
Magnum var.
E tamam, bunlardan niye almıyoruz?
Ne o?
Bunlardan niye almıyoruz?
Magnum mu?
Bunlar mı alalım?
Magnum almam ben.
Ben de almam.
Nugget. Nugget'ın büyüklerinden alabiliriz.
Hangisi?
Nugget.
Tamam alalım onu alalım.
Nugget mı alalım?
Alalım.
How much is this? Mini nugget yüz altmış liraymış bu. Altı tane var.
Öylesine. Tamam olsun.
Tamam, mini. Bir tane bundan alıyoruz.
Tamam.
Nugget.
O şey değil değil mi? Algida'nın falan.
Ne ne bakayım ben de gene.
Algida'nın mı?
Algida'nın almıyor boş.
O algida olmaz.
Ya bak bir kereden ne olacak?
Ama başka başka nerede
Hayır.
Bak bir kereden ne olacak?
bulacağız
Başka yok.
Ya bu yiyemeyeceğiz burada.
Ya niye yemeyeceğiz
Okul
Ya
ya?
burada.
yok dondurma başka.
Ya bir kereden bir şey olmaz.
Hayır.
Bir kereden bir şey olmaz.
Hayır.
Baba.
Hayır.
O zaman Magnum alalım, Allah Allah.
Magnum. Cornetto. Cornetto.
Cardador.
Cornetto. Cornetto.
Bundan alalım. Hepimiz kaşıklarız.
Hayır ya. İğrenç. Ne alacaksın?
Bulamıyoruz arkadaşlar. Bulalım. Bakacağız. Bekleyin.
Şu var bu.
Ben bu dondurmadan aldık ama bu dondurmadan normalde iki tane karadutlu, iki tane bademli, iki tane de klasik var. Ama bizde sadece dört tane klasik çıktı. Bize bir şey çıktı. Ben bunu alacağım. Esin bunu alacak. Anne sen hangisini alacaksın?
Hangisinden verirsen?
Ben bundan yiyorum.
Klasik. Al. Klasik mi diğerinden mi istiyorsun?
Klasik öbürü ne?
Bademli karadutlu.
Bademli de var, bu da var.
Siz bademli yiyeceksiniz herhalde.
Ben bademli yedim bir tek.
Sen?
Ben karadutlu yiyeceğim.
Aa, bana bademli verelim.
Al. Bunun tadı nasıl acaba? Bir saniye açacağım şu an.
Ay telefon gidiyor. Mesela babam da bundan yiyor. Tek tane bundan kalıyor.
Hmm. Çok güzel kokuyor.
Doğru mu çıktım sana?
Evet.
Tamam.
Baba karadutlu mu?
Şeyi alsana.
Kapat hadi.
Ha?
Arkadaşlar biz geldik.
Ay bir sürü bak. Kızlar, şu an şu sevinciniz için bana çok dua etmeniz lazım, biliyor musunuz?
Ha. Evet, gerçekten sizin bilmediğiniz arka o tarafta dönen bir sürü olay var arkadaşlar. Hani gerçekten biz yoldan geri dönecektik bu arada.
Ay. Ay. Ay.
Şeyde, Isparta'da. Şimdi valizlerimizi şey yapacaklar.
Ah!
Anne biz Esin'le hemen şey yaparız o zaman.
Biz gidiyoruz odaya, otele, odaya gidiyoruz.
Duşa gireriz. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Odamız e, şimdi geldik, hatta valizler falan boşaldı. İlk önce lavabodan başlayalım çünkü lavaboyu aşırı merak ediyorum. Ama burada duşu var bak. Burada banyo var. Aa, güzel. Bak göster orayı da. Tuvalet. Gelesin. Burada dolap var ama bu dolabı zaten kullanacağımızı pek düşünmüyorum. Neyse buraya bırakıyorum.
Şurada kasamız var.
Bak, burada ne var onu çok merak ediyorum bu arada.
Hiçbir şey.
Bomboş, insan bir şey koyar neyse. <laughs> Yataklar, yatağı kontrol edebilir miyim?
Evet.
Ay çok sert bu arada. Hiç rahat değil.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Bilmiyorum, hiç beğenmedim.
Bu nasıl bir yatak? Bu arada ayrı ayrı odalar olması gerekiyordu. Böyle olmaması gerekiyordu.
Ya normalde ayrı oda olacaktı.
Şimdi balkondan.
Aynen balkonu göster. Anne kapıyı kapatsana.
Evet, burası böyle. Şöyle. Ve en önemli yer, en önemli yer.
Evet.
<gasps> Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Banyosunu edecek ve gideceğiz.
Evet, şimdi gideceğiz.
Evet. Size ben atacağız video.
Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın.
Like.
Sizleri çok seviyorum.
Unutmayınız.
Bye, görüşürüz. <laughs>